Herkese tekrardan selamlar. Arkadaşlar yine eskisi gibi birçok anime içeren liste videoları yapmayı düşünüyorum. Bence tek bir animeyi içeren bir video izlemekten çok daha keyifli oluyor. Bugün sizlerle ele alacağım konu ise animelerdeki yasaklı teknikler üzerine olacak. Ben ciddi anlamda uzun uzun düşündüm bu video için ve benim aklıma gelenleri listeledim. Sizler de video bittikten sonra aklınıza gelenler olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. İster istemez hangilerini kaçırdım diye merak ediyor insan. Bu arada uzun zaman video atmamama rağmen Berserk videosuna gelen destek için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hiç beklemediğim kadar güzel tepkiler aldım. Lafı artık dolandırıp sizleri sıkmayayım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Benim yaşlarımda olanlar varsa Yu-Gi-Oh!'u kesinlikle izlemiştir. İzlemeyenler için de Yu-Gi-Oh!'taki savaşların ana mantığı canavar kartları üzerinedir. Belli bir can değeriyle başlıyordunuz ve kartların saldırı puanları, savunma puanları falan vardı. Buna göre taktiksel oyunlar yapıp rakibinizi alt etmek ana hedefinizdi. Seri bu mantıkla ilerlediği için her seride olduğu gibi inanılmaz güçlü ve kırık kartlar Yu-Gi-Oh!'ta da karşımıza çıkıyor. Maximilian Pegasus bu Mısır tanrısı kartları yaratmaya çalışırken işler beklenmedik bir şekilde gelişiyor. Durumun hemen farkına varan Pegasus kartları üretimden kaldırıp Firavun'un mezarına gömmeyi düşünürken kartlar çoktan başkalarının eline geçiyor. Bu üç kartın adlarını sırayla sayarsak Slifer, Ra ve Obelisk. Güçlü oldukları noktayı da açıklamak gerekirse birçok karta karşı bağışıklığa sahip olmaları ve kendilerine inanılmaz saldırı puanlarına çıkarabiliyor olmasındandır. Sonuç olarak sahteleri bile aşırı güçlü olan bu kartlar seride yasaklandı. Tabi yasaklanmasına rağmen kullanıldığını da söylemeden geçmeyelim. Bizler için de kart koleksiyonumuzda istediğimiz anlara dönüştüler. Death Note bazı konuları çok iyi işlemiş animelerden birisidir. Benim özellikle en sevdiğim Shinigamilere aşırı katı kısıtlamalar konulması. Resmen cezalandırılmış gibi onlara belli bir görev verilmiş ve dışına çıkmaları kesinlikle yasak. Zaten arafta kalanlar olarak tanımlanmışlardı. Yaşam süreleri dolan insanları kitaplara yazmak tek ve asli görevleri. Eğer bir insanın hayatını kurtarırlarsa ya da ölüm zamanı henüz gelmemiş birini kitaba yazarlarsa onlara verilen görevi yerine getirmedikleri anlamına geliyor. Bu şekilde en büyük kural bozulur ve kuralı bozan Shinigami tamamen varlığı evrenden silinir. Biz bu olayı El'in öldüğü sahnede tanık olduk. Yagami'nin büyük manipülasyonlarına maruz kalan Rem, Misa'yı koruyabilmek adına bu kuralı çiğneyip daha ölüm zamanı gelmemiş El'in ismini ölüm defterine yazmıştı. Rem sonuç olarak yasak bir eyleme geçerek hislerinin ve manipülasyonların kurbanı oldu. Bizim tarih kitaplarından aşina olduğumuz Kazıklı Voyvoda'yı konu alan Hellsing animesinin gerçekten farklı bir tarzı var. Alucard adıyla karşımıza çıkan insan azmanı vampirimizin de yasaklı bir tekniği mevcut. Seviye sıfır tekniği ben Yamamoto'nun Bankai'sine çok benzetirim. Yamamoto ne kadar öldürdüğü canlı varsa çağırabiliyordu. Alucard da aynı şekilde asıl formuna dönerek yediği her ruhun fiziksel tezahüründen oluşan ölümsüz bir orduyu çağırabiliyor. Tabi bu forma geçebilmesi için Hellsing ailesinin lideri Integra'dan izin istiyor. Bu emirle birlikte batıdaki ismiyle Vlad, bizim bildiğimiz ismiyle Kazıklı Voyvoda biçimine gelip en güçlü formuna erişimi sağlıyor.
おかえり、伯爵。
ただいま、伯爵。
Nanatsu no Taizai animesindeki kutsal savaşı bitirmek isteyen Gowther, Demon King gibi en güçlü tanrıların bile anılarını değiştirebilen yasaklı bir tekniğe sahip. Ancak bu yasaklı teknik inanılmaz bir yaşam gücü istiyor. Gowther de yaşam gücünün son damlasına kadar harcayıp savaşı bitirmek istedi. İzleyenler bilir zaten, Gowther yasaklı bir teknik ile Başmelek Mael'in anılarını değiştirip sanki İblis Kralı'nın ikinci oğlu Estarossa olarak yeni bir kimlik verip sanki Mael'i Estarossa öldürmüş gibi yapmıştı. Bu şekilde Başmeleği kaybeden Tanrıça klanı Ebedi Krallığın tabutunu aktif ederek savaşa son verecekti. Kısaca Mael'e farklı bir kimlik vererek ve bunu kimsenin anlamayacağı şekilde anıları değiştiren bu yasak tekniğin listemizde bulunmasını istedim. İnsan dönüşümü açık bir şekilde Fullmetal Alchemist serisinde yasaklanmıştır. Ben bu seriyi bu yüzden çok seviyorum. Eşit takas simyanın temeli, yani bir şeyi yok etmeden bir şeyi oluşturamazsınız. Edward ve Alfonso kardeşler de bu durumu öğrenmeden çok sevdikleri annelerini hayata döndürmek istediler. Fakat bu simya denemesi feci bir şekilde bitti. Edward bir kolunu ve bacağını, Alfonso ise tüm vücudunu kaybetti. Buradan ne anlıyoruz? Her gördüğünüz evde denemeyin ve simyayı ölüleri geri getirmek için kullanmayın.
母さん、俺のせいでアルフォンス！
Hunter x Hunter serisinde acayip güçler bulunurken Nanika bunlardan en özel olanlardan birisi. Kara kıtadan geldiğini varsaydığımız Nanika aslında seri genelinde yasaklanmış biri değil. Zoldyck ailesi gözlemler sonucu tehlikenin farkına varmış ve kızları Alluka'yı güvenli bir sığınağa kilitlemişler. Killua'nın sözlerine göre Nanika bir şeyi mahvetmekte ne kadar iyiyse bir şeyleri düzeltmek konusunda da bir o kadar kötü. Bu yüzden Killua'nın düzeltmesini istediği bir şeye Nanika'nın dokunması gerekiyor. Killua da Gon'u iyileştirebilmek için sığınaktan bir takım tehditler sonucu çıkmıştı. Gerçekten müthiş bir yetenek. O zaman diğer tekniğimize geçelim.
挽回、逆島横島八方塞がり。
Bleach'te birçok yasaklı teknik var. Ben de aralarından bir tanesini seçip Shinji'nin Bankai'sini koymak istedim. Öncelikle burada insanların karıştırdığı bir durum var. Onu kısaca açıklamak istiyorum. Shinji hiçbir zaman animede Bankai'sini kullanmadı. Bu sahnede kılıcın ilk formu olan Shikai'sini kullanıyor. Önümüzdeki sezon Shinji'nin Bankai'sini animeye adapte edecekler. Bunu da fragmandan öğrendik. Burada daha da iyi anlayacaksınız zaten. Peki Shinji'nin Bankai'si neden yasaklı? Biraz ondan bahsedelim. Shikai'sinde bildiğiniz gibi rakibin yer yön algısını tamamen değiştiriyordu. Aizen bunu çözmek için biraz mesai harcamıştı. Bankai'ye geçtiğimizde ise artık etrafındaki herkesin hem duysal hem fiziksel olarak her şey tersine dönüyor. Yani takım arkadaşınız size düşman gibi geliyor. Durum böyle olunca etrafında çok fazla dost varken her şeyi kontrol etmek inanılmaz zor olmalı. Shinji de durumun farkındaki kullanmaya henüz yeltenmedi. Avatar serisi aslında anime olarak kategorize edilmiyor. Fakat ben yine de listeye bir teknik eklemek istedim. Güney kabilesinin su bükücülerinden biri olan Hama'nın bulduğu ve sonrasında yasaklanan bir teknik. Bildiğimiz üzere tutsak tutulurken kanda suyun bulunduğunun farkına varıp kan bükme tekniğini keşfetmişti. Yapması bayağı zor olan bu bükme tekniğini sadece çok yetenekli su bükücüler geliştirebilir ki Katara da bir ara çok az öğrenmişti. Hatta Zuko ile takım oldukları sahnede kullandığını hatırlıyorum. Düşünüldüğünde hem aşırı mantıklı hem de aşırı tehlikeli bir teknik.
Yasaklı teknik dediğimizde aklımıza gelen ilk anime Naruto'dur. Zaten o kadar çok yasaklı jutsu var ki ben bunlar için özel bir video bile yapmıştım. O yüzden şöyle yapalım, sadece iki tanesine değinip geçelim. Naruto için bence en önemli yasaklı teknik Edo Tensei'dir. Her zaman olduğu gibi nerede kırık yetenek var, Tobirama oradadır. Net bir şekilde en güçlü on jutsudan biri olduğunu düşünüyorum. Diğer değinmek istediğim jutsu ise sekiz kapı yeteneği. Her ne kadar Might Guy'ın babası tarafından bulunduğu sanılsa da durum tam olarak böyle değil. on kuyruklu Madara'ya karşı sekiz kapıyı açan ve deyim yerindeyse içinden geçen Might Guy'a Madara şöyle bir cümle kuruyor. Uzun zamandır bu teknikle karşılaşmamıştım. Bu demek oluyor ki daha önceki nesillerde sekiz kapı tekniğini kullananlar olmuş ve Madara bunu görmüş. Kısaca niye yasak? Çünkü vücudunuzun sınırlarını aşıp süper bir güç elde etseniz de sonuç olarak ölümle karşı karşıya geliyorsunuz. Mafuba Dragon Ball serisi için çok özel yeteneklerden birisidir. Çünkü seri başında Piccolo'yu mühürlemeye çalışırken Dragon Ball Super'e geldik, hala arada karşımıza çıkıyor. Muten Roshi'nin sözlerine göre bu tekniği ustası Mutaito bulmuş. Hatta Piccolo'yu mühürlemiş. Peki böyle güçlü bir mühürleme tekniği neden yasak diye sorarsanız, kullanıcısı hem teknikte çok yetkin olmalı hem de yeterli gücünüz yoksa rakibinizi mühürleseniz bile ölebilirsiniz. Buna rağmen onlarca kullanıcısı var, yani biraz yalandan yasak diyebiliriz. Videomuzun artık sonuna gelirken son yasak tekniğimiz Black Clover'dan olsun. Aslında bu yetenek temelde Naruto'daki Edo Tensei'ye çok benziyor ama bir takım farklılıklar içermekte. Yüzyıllardır katledilen elfler bu teknikle insan bedeninde reenkarne oluyorlar. Yani ruh farklı bir bedende yeniden doğuyor ve bu bedeni ele geçiriyor. Bu büyüyü yapan bir şeytan ve büyüyü erken uyanan bir elf bozuyor. Daha fazla detay vermeyeyim. Kısaca liste bu şekilde. Bu arada Yu Yu Hakusho'dan Dragon of the Darkness Flame tekniğini, Fairy Tail'dan efsane karakter Zeref'in kara büyüsünde bu listede olabilirdi. Fakat bu animelere pek hakim olmadığım ve yanlış şeyler söylemek istemediğim için listeye almadım. Bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yanlışlar varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmı sizleri bekliyor. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.